Merhabalar, yeni bir videoyla sizlerleyim. Bugün size örnek yapmak istedim. Paradigma örnek demek. To paradigma. Simplirono dolduruyorum demek. O, i, to olarak dolduracağız. O yüzden bunu da yazdım. Konuyla çok alakası olmasa da ek bilgi geçmek istedim. Ee, dromos. Os'la bittiği için o dromos. Dromos yol demek. I tarlasa. Thalassa. Deniz. To spiti. Ev. To scholio. Okul. O ilios. Güneş. I Evropi. Avrupa. O ergatis. İşçi. To onoma. İsim. I Athina. Atina. To problema. Problem. I nihta. Gece. Yeni videolar için abone olmayı unutmayın.